Mustafa Destici bin dokuz yüz altmış altı yılında Eskişehir'in Günyüzü ilçesinin Gecek köyünde doğdu. İlk öğrenimini burada, orta ve lise eğitimini de Ankara Merkez İmam Hatip Lisesi'nde tamamladı. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde de Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Bunun yanında Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde de felsefe tarihi üzerine yüksek lisans yaptı. Ayrıca Ülkü Ocakları ve Nizam-ı Alem Ocakları'nda da görev aldı. iki bin ila iki bin yedi yılları arasında da Tarım Bakanlığı vazifesini yürüttü. Daha sonra siyasete atılarak Büyük Birlik Partisi'ne katıldı. üç Temmuz iki bin on bir'de de B B P'nin genel başkanlık makamına getirildi. Fakat yedi Nisan iki bin on beş tarihinde partiden istifa ederek Saadet Partisi'ne üye oldu. iki bin on beş yılında gerçekleştirilen Türkiye genel seçimlerinde de Ankara'dan milletvekili adayı oldu. Ancak partinin seçim barajını aşamadığından dolayı milletvekili seçilemedi. on iki Temmuz iki bin on beşte de Büyük Birlik Partisi'ne geri döndü.